Ben söylemeden yapsınlar. Ben söylemeden ihtiyacımı bilsin. Ben söylemeden koşsun gelsin. Ee, burası hani hayal kırıklığıyla böyle marine olmak istiyorsanız devam edin arkadaşlar ama yani ben de çok yaptım. Oradan bir yere varılmıyor. Ben söylemeden yaparsa ne güzel insanlar. Aynı zamanda ihtiyaçlarımın sorumlusu benim. Çocuk değilim artık. Yani ben söylemeden ihtiyaçlarımı giderecek tek bir kişi vardı ben e, çocukken. O da bana bakım veren her kimse o. Çünkü bir bebek bilmez. Ama artık yetişkinim. Ve rica o yüzden önemli. Çünkü insanların, bir de şeyi söyleyeyim size, halk ağzıyla da bir şey söyleyeyim. Herkes kendisiyle meşgul arkadaşlar. Herkesin kendi hayatı var, kendi dünyası var. Ve akıl edemeyebiliyorlar. İhtiyaçlarımla bağlantı kurup o ihtiyaçları karşılamak için desteğe ihtiyacım varsa ricada bulunacak olan bir kişi var, o da benim.